Verilen tepkime için soruları cevaplandıralım. Tepkimenin hız bağıntısı, K sabiti, derecesi ve molekülaritesi nedir diye soruluyor. Molekülaritesini tepkime denkleminin net haline bakarak verebiliriz ve tepkime denklemimizde X artı 2Y ve bir tane Z verildiğine göre toplam 4 molekül tepkimeye girmiştir. Bu yüzden tepkimenin molekülaritesi 4'tür deriz. Dereceyi söyleyebilmemiz için hız bağıntısını yazmamız gerekir. Onu da deney sonuçlarından yorumlayalım. Birinci ve ikinci deney sonuçlarına bakarsak Y'nin derişimi sabit ve Z'nin derişimi de sabit olduğu halde X derişimi iki katına çıkartıldığında hız da iki katına çıktığına göre tepkimenin hızı X'e göre birinci derecedendir. Benzer şekilde birinci ve üçüncü deney sonuçlarını karşılaştıralım. X derişimi sabit, Z derişimi sabit, Y'nin derişimi iki katına çıktığında hız değişmediğine göre Y'nin derişiminin hızla bir etkisi yoktur. Bu saatten sonra buna bakmamıza da gerek yoktur. Devam edelim. Üçüncü ve dördüncü deney sonuçlarına göre X derişimi sabit tutulurken Z derişimi iki katına çıktığında hız 4 katına çıkıyorsa tepkime Z'ye göre ikinci derecedendir. Tepkimenin hız bağıntısı şeklinde olacaktır ve derecesi üstler toplamı olduğu için 1 artı 2 eşittir 3'ü bize verecektir. Hız bağıntısını yazdık. Şimdi K sabitini burada bulduğumuz hız bağıntısında verilen sayılardan bir tanesini yerine yerleştirerek hesaplayabiliriz. Birinci deney sonuçlarını yerlerine yerleştirirsek X derişimi 0,01 yerine bunu 1 çarpı 10 üzeri eksi 2 şeklinde yazıyorum. Z'nin derişiminde 0,1 yerine 1 çarpı 10 üzeri eksi 1 diye yazıyorum. Karesini almayı unutmuyoruz. Sadeleştirmeleri yapıyoruz ve K'nın sayı değerinin 1,8 olduğunu